Vardı.
Tamam bir dakika şimdi vereyim ben onu yetiştireyim babaanneye. Bak fazla yağ koydum.
Ya maalesef e, köy, köy hayatı, e, gençler hep şehirlere kaçtı. Köydeki insanlar yaşlandı. Birazcık da bu etin pahalanması, şeyin pahalanması hep buradan kaynaklı.
Ben o yüzden yapamıyorum.
Portakal. Abi bu geç portakal mı, erken portakal mı?
Evet, tandır. Hatay'ın meşhur tandırı arkadaşlar, bakın.
Evet.
Bakın şu güzelliğe bakın. Şu tandırların güzelliğine bakın.
Evet.
Meral Ceyhan'da her yer turunç ağacı ekilidir. Siz bilmezsiniz.
Bakın burada da yardımcı aşçı var.
Turunç ağacı ekildi, Ceyhan mis gibi kokar şimdi. Bütün hep çiçek açmıştı. Mis gibi de.
Ekip ekip çalışması bakın.
Evet.
Ben de yapılanı göstermek kalsın size. Şöyle bakın arkadaşlar. Şimdi tereyağı da geliyor.
Daha getirmedin mi oğlum tereyağı?
Başka, başka hiçbir şeye gerek yok.
Tereyağı nerede oğlum?